Merhaba arkadaşlar. Bugün biz slime videosu yapmaya geldik ve bir sürpriz var. Beşi slime aldık. Şimdi bir sarı slime vardı, bir tane de mavi slime vardı. Onları ben karıştırdım, karıştırdım. Yeşil renk çıktı. Şimdi başlayabiliriz artık oyuna. Bakın kim geldi bize, Adnan. Şimdi artık başlayabiliriz. Oo, bir tanesini çıktı bile. Şimdi baloncuk yapıyorum böyle bak. Çok güzel patlıyor. Oo bak bir güzel baloncuk yaptım şimdi biraz. Birazdan diğerine geçeceğiz. Oo bak nasıl yaptım baloncuk. Bak böyle de yapabiliyorum. Oo çok büyük yaptım ben. Oo bak yine patladı. Çok güzel herhalde bunlar be. Çıkıyorum, güzel oluyor. Hoppa. Çıkarıyorum. Çok güzel oluyor değil mi? Böyle parmağımı sokabilirim. Böyle uzatabilirim. İşte böyle yaparsan çok güzel olur balon. O büyük baloncuk yaptım bayağı. Çıkardım. Babacığım yardım eder misin? Hemen babama verdim. O mavi çıkmış. Çıkıyorum. Au, hay. Vıcık vıcık oluyor. Evet arkadaşlar, problemin ikinci bölümüne geçtik. Aa, slime'lar yere düşüyor.
Gördüğünüz gibi çok slime değil mi? Şimdi diğer slime'larımıza geçme zamanı. Açıyorum, açıyorum. Çok güzel oluyor. Wow, bakın iyice açılabiliyor. Erimiyor hiç. Bunlar çünkü sulu slime, şeffafsa sulu slime'lar hiç elle yapışmaz. O yüzden şimdi birazdan yeni slime'larımıza geçeceğiz. Şimdi birazını koyacağım. Bunları da karıştırıyorum. Hep ikisi de kocaman. Karşınızda kocaman slime'lar. Vay, bu çok büyük. Şimdi size ne yapacağım öğreteceğim. Bak, hadi anne böyle yapabiliyor. Bak ben baloncukla yapabiliyorum böyle. Ondan sonra ne oluyor? Sesleri çıkabiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu da yapıştırdı biraz. Neyse. Böyle sulu slime olmuyor. Böyle üflediğinde. Şimdi bakın ne yapacağım ben. Çok değişik bir şey yapacağım. Oo. Şimdi noktaladım. Hemen süper hızımda geleceğim. Şimdi son bir tane kabuğumu da yaptım.
Daha yeni yormaya başladık.
Bir sürü gözlü canavara benzedi.
Lo'nun klibinden adama benzedim.
Ve bakın ne yaptım. <laughs> Heh, doldu. Şimdi bunu doldurdum, ikinci kutu. Bu da doldu ikinci. Bu da oldu üçüncü. Şimdi çok kötü bir haberim var. Çünkü bunu da karıştıracağım. Şimdi karıştıracağım. <laughs> Şimdi oluşturacağım. <laughs> Veda ediyoruz. Bay bay.